Foreks Haber'den herkese merhabalar. 2022 yılı birinci çeyrek bilanço anketimizi tamamladık. Anket sonuçlarına ve Excel tablosuna, sonuçlarla ilgili tabloya FX Plus ekranlarından, haber üzerinden rapor indir sekmesiyle ulaşabilirsiniz bu şekilde. Bunu belirtmiş olalım. Kar beklentilerine bakacak olursak, bankacılık sektöründe yıllık bazda %296 artış beklentisi bulunuyor. Finans dışı dönem için ise yıllık bazda artış beklentisi %89 seviyesinde oluştu bu anket döneminde. Sigortacılık sektöründe ise beklentiler yıllık bazda %45 düşüşe işaret ediyor. Borsa İstanbul'da bildiğiniz gibi birinci çeyrek bilanço sezonuna başlamış bulunmaktayız. Aracı kurumların bilançolarına ilişkin beklentileri bankacılık sektörü başta olmak üzere borsa şirketlerinin olumlu finansal açıklayacakları yönünde oluştu. Bankacılık sektörü bilanço dönemi 27 Nisan Çarşamba günü Akbank ile başlayacak. Analistler bankacılık sektöründe güçlü karlılık rakamları bekliyor diyebiliriz tahminlere bakınca. Kısaca son bilanço tarihlerinin son gönderilme tarihlerini de belirtmek istiyorum. Şirket ve bankaların 2022 yılı ilk çeyrek dönemine ilişkin konsolide olmayan şirket finansal sonuçlarının son gönderme tarihi 5 Mayıs 2022. Konsolide olan şirketler ve konsolide olmayan bankalar için son gönderme tarihi 10 Mayıs 2022 olarak belirlendi. Bankaların konsolide sonuçlarına ilişkin son gönderme tarihi ise 20 Mayıs 2022 olacak. Tüm bunlara değindikten sonra aracı kurumların ilk çeyrek döneme ilişkin raporlarına göz atmak istiyorum. Tarih sırasıyla başlayalım. Yapı Kredi Yatırım'dan gelen raporu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapı Kredi Yatırım 15 Nisan 2022 tarihinde yayınladı kar tahminleri raporunu. İlk çeyrek döneme ilişkin 5 büyük bankanın net karında çeyreksel %51 artış bekliyor. Yıllık olarak ise kurum %287 artış öngörüsünde bulunmuş. TL kredi mevduat makaslarındaki sınırlı iyileşme, swap maliyetlerindeki toparlama ve TÜFE endeksi tahvillerden artan katkıyı güçlü karlılığın en temel etkenleri olarak sıralamış Yapı Kredi Yatırım. Güçlü kredi büyümesi, komisyon gelirlerindeki hızlanma ve azalan karşılıklarında karlılıkları desteklediğini vurguluyor raporunda. Kurum hayat dışı sigorta şirketlerinin ise motor segmentlerinde artan maliyetler nedeniyle, hasarlar nedeniyle zayıf sonuçlar elde etmesini bekliyor.
İnceleme kapsamındaki banka dışı şirketlerden toplamda yıllık bazda sırasıyla yaklaşık %130, %100 ve %60 satış, FAVÖK ve net kar büyümesi bekleyen kurum özellikle yüksek enflasyon ve zayıf TL sayesinde hemen hemen tüm şirket satışlarında ciddi büyüme sağlarken bunların yarıdan azının FAVÖK marjında gelişim kaydedebildiğini, daha az sayıdaki şirketin de yani yaklaşık toplam 28 şirketin 10'u kadarına net kar marjını artırabileceğini işaret ediyor. Gelelim diğer aracı kurum beklentisine Ünlüko. Ünlüko 2022 ilk çeyrekte bankalar için yıllık %304 artış bekliyor. Çeyreklik bazda bakacak olursak da %61'lik bir artış beklentisi bulunuyor. 18 Nisan tarihinde paylaştığı raporunu kurum. Finans dışı şirketlere yönelik tahminlere bakacak olursak ağırlıklı olarak devam eden ekonomik toparlanma, yüksek enflasyon ve TL'nin değer kayıplarıyla beraber yıllık bazda %87 net kar artışı bekliyor. Ünlüko çeyreklik bazda ise %8 azalış beklentisini ortaya koyuyor raporunda. FAVÖK'te ise yıllık bazda %88 büyüme, önceki çeyreğe göre %8 daralma öngörülüyor. Toplamda araştırma kapsamındaki hisse senetlerinin ilk çeyrekteki yıllık bazda %151 net kar artışı kaydetmesini bekliyor. Bunu da belirtelim. Çeyreklik bazda ise bu beklenti %16 yükseliş yönünde. Bankacılık sektöründe artan TÜFEX gelirleri ve düşen swap maliyetleri ile ortalama net kar marjında Halkbank hariç 43 baz puanlık iyileşme öngörüsünde bulunmuş Ünlüko. Evet, Garanti BBVA yatırımın raporuna baktığımızda 19 Nisan tarihinde yayınlamış raporunu kurum. İlk çeyreğe yönelik bankalar için yıllık %334 artış beklentisi var. Çeyreklik bazda yani bir önceki çeyreğe göre ise %50 güçlü kar büyümesine işaret ediyor tahminleri. Kurumun yayınladığı raporda banka dışı şirketlere bakalım. %75 yıllık net kar artışıyla çeyreklik bazda %20 düşüş tahmini var. Bu arada %107 oranında yıllık FAVÖK büyümesiyle çeyreksel bazda yüzde düşüş öngörüsü bulunduğunda belirtelim. Toplamda araştırma kapsamındaki şirketlerden ilk çeyrekte %156 yıllık net kar artışı, %6 çeyreksel artış beklediğini de kaydedelim.
Bankacılık sektöründe güçlü kar bekliyor demiştik. Garanti Yatırım araştırma kapsamındaki bankaların ilk çeyrekte %50 çeyreksel %334 yıllık artışla toplam 27.6 milyar TL net kar açıklayacağı tahmininde bulundu raporunda. Bunun neticesinde bankaların yılın ilk çeyreğinde öz kaynak karlılığının ise %36 olacağını tahmin etti. HSBC'nin raporunu inceleyecek olursak, HSBC'den raporu hangi tarihte almışız? 19 Nisan 2022 tarihinde yayınlanmış rapor. İlk çeyreğe ilişkin bankacılık sektöründe geçen yılın aynı dönemine göre %290'lık bir artış beklentisi bulunuyor. Kurum banka dışı karlarda ise yıllık bazda artış tahmini olarak %105 oranını belirtiyor. Evet, Deniz Yatırım'ın raporunu inceleyelim. Deniz Yatırım birinci çeyrek beklenti raporunu 19 Nisan tarihinde yayınladı. Finans dışı şirketlerin kar rakamına ilişkin beklentisi bir önceki çeyreğe göre %16 azalış, ancak geçen yılın aynı dönemine göre %97 oranında bir artış göstermesi bekleniyor. İlk çeyreğe ilişkin araştırma kapsamında yer alan bankaların net kar rakamının bir önceki çeyreğe göre %59 artması bekleniyor. Geçen yılın aynı dönemine göre de 4 katlık bir artış göstermesini bekliyor kurum. Böylelikle de öz sermaye karlılıkların birinci çeyreğe göre, birinci çeyrek 2021'e göre, yani geçen yılın aynı dönemine göre 22 puan, dördüncü çeyrek 2021'e göre de 10 puan artış ile %33'e ulaşabileceğini öngörüyor. Kurum ilk çeyrek finansallarında ön plana çıkan dinamikleri de büyüme tarafında TL kredilerindeki büyümenin bir önceki çeyreğe göre belirgin hız kazanması, kur korumalı mevduat ürününün de etkisiyle TL mevduat büyümesinin TL kredilerin oldukça üzerine çıkarak TL tarafta mevduatın krediye dönüşüm oranlarının iyileşmesi ve güçlü aktif kalitesiyle karlılık oranlarının yükselmesine rağmen karşılık giderlerinin düşük kalması olarak sıralıyor. Sıradaki kurumumuz Vakıf Yatırım. Vakıf Yatırım'ın raporuna inceleyecek olursak 20 Nisan tarihinde elimize ulaştı. Kar tahmini raporu araştırma kapsamında bulunan bankaların toplam net karında bir önceki çeyreğe göre %59.7, yıllık bazda ise %297 oranında artış öngörüsü var kurumun. Temel olarak birinci çeyrekte bankaların net faiz marjında olumlu seyrin devam etmesini öngörüyor kurum. Komisyon gelirlerindeki iyileşmenin de dikkat çekeceğine, karşılık giderlerinde ise bir önceki çeyreğe göre bekledikleri gerilemenin net karı olumlu etkileyeceğini tahmin ettiklerini belirtiyor. Diğer yandan yükselen enflasyonla birlikte araştırma kapsamında bulunan bankaların faaliyet giderlerinde ortalama yıllık bazda %56.9 artış olacağını da öngörüyor. Şimdi de Ziraat Yatırım'ın kar tahminleri raporuna bakıyoruz. İlk çeyrekte bankaların toplam karlarının bir önceki çeyreğe göre %57.8, bir önceki yılın aynı dönemine göre ise %296.3 oranında artacağını tahmin ediyor kurum. Bu arada finans dışı şirket karlarının yıllık bazda %73.9 artmasını bekliyor. Çeyreklik bazdaki beklentisi ise %13.5 oranında düşüş yönünde. Buradan iş yatırıma geçiyoruz. İş yatırım finansal sonuç tahminlerine baktığımızda ilk çeyrekte yıllık olarak %291'lik bir kar artışı beklentisini görüyoruz. Yakın zamanda revize ettikleri 2022 yılı kar tahminlerine göre bankaların bu sene yıllık olarak %100'ün üzerinde net kar artışı sağlayacaklarını öngörüyor kurum. İlk çeyrek karlılığını artıran en önemli faktörün hem TL hem de FX kredilerde genişleyen spreadler ve bunun yanında giderek katkısı artan TÜFEX menkul kıymet değerleri, gelirleri olduğunu kaydediyor İş Yatırım. Bu etkenlerle son çeyrek marjının 2021 ortalamasına göre brüt bazda 150 baz puan genişlemesini beklediğinde vurguluyor. Finans dışı şirketlere ilişkin olarak ise devam eden arz sıkıntılarının maliyetlerinin fiyatlara yansıtılmasını kolaylaştığına vurgu yapıyor. Evet, Ak Yatırım kar beklentileri raporu da 20 Nisan tarihli dün ulaştı elimize. Enflasyonist etkinin banka karlarındaki artışı banka dışı şirketlerin üzerine çıkardığına vurgu yapıyor Ak Yatırım. Araştırma kapsamındaki şirketlerden bankaların ilk çeyrek net kar toplamının güçlü tüfe tahvil getirisi, sağlam aktif artışı ve karşılık giderlerindeki rahatlama ile yıllık bazda 4 katına çıkması beklentisi var. Önceki çeyreğe göre bakacak olursak da %60 civarında bir artış beklentisi bulunuyor. Banka dışı şirketlere de bakalım. Önceki yıla göre satış gelirlerinde %120 ve FAVÖK'te yaklaşık %110 artışla net kar artışının daha ılımlı yaklaşık %73 olmasını beklediklerini belirtiyor kurum. Banka dışı şirketlerin mevsimselliğe bağlı olarak önceki çeyreğin altında toplam net kar açıklamasında tahmin ediyor Ak Yatırım. Şöyle tablosuna kısaca bir göz atıyoruz.
Sırada Gedik Yatırım var. Gedik Yatırım ilk çeyrekte karlılığın güçlü olacağı bir dönem beklentisini dile getiriyor raporunda. Gedik Yatırım da dün yayınladı beklenti raporunu. Gıda ve perakende grubunda fiyat artışlarının ve stabil olmasını bekledikleri kar marjlarının ilgili şirketleri destekleyeceği görüşünü savunuyor. Bankacılık sektöründe güçlü karlılıklar bekliyor kurum. Bu çeyrek karlılıkta itici güçler olarak da şu maddelere de değinmiş. Büyük ölçüde artan TÜFE'ye endeksli tahvil getirileri, devam eden kredi mevduat makası gelişimi, makul seviyede artan komisyon gelirleri ve dördüncü çeyreğe göre bir nebze azalan provizyon giderleri. Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sizlere bol kazançlar, iyi seanslar diliyoruz.